Gluten intoleransından arınırken normal yiyeceklerle enerjim düşmüyor. Ben aynı zamanda spor yapıyorum. Dehşet enerjim var. Hani hem protein açısından inanılmaz düşük olması hem lif içermemesi, gerçekten enerjim yok. Hayatımdan üç gün çok şey yapabilecekken bütün gün yattım ve enerjim yoktu. Günaydın. Bugün detoksun ikinci gününe, yani sıvı beslenmemin ikinci gününe Yaseminli yeşil çayla başladım. Saat on bir kırk dört çünkü on bir gibi uyandım bugün. Gece çok geç yattım. Detoks videosunun birinci gününe editlerken ve yüklerken böyle biraz geciktim. Detoksun ikinci günü inanılmaz kolay ve inanılmaz rahat geçiyor düne göre. Yani şu an için konuşabilirim. Saat tam olarak on altı kırk altı. Aynen. Şu an ikinci içeceğimi içmek için dolaba yöneldim. Sırada tatlı sarı var. Bu ya da beyaz en sevdiğim. Hangisi en sevdiğim emin değilim. Ananas, elma ve nane olan bu. Bu detoksu yapma amacım zaten midemin inanılmaz rahatsız hissetmesiydi. Sanırım yaklaşık bir aydır midem hiç bu kadar rahat hissetmemişti. Yani beni rahatsız eden bir yoğunluk, bir şişkinlik, herhangi bir şey yok şu an. En büyük amacıma da bu şekilde ulaşmış oldum zaten. Yani böyle hissedebildiğimi söyleyebilmek benim için inanılmaz güzel. Dün kahve içmezsem ölecek gibiydim. Ölecek gibi hissediyordum. Bugün asla öyle hissetmiyorum. En azından şu ana kadar konuşabilirim. Saat güncellemelerini vermek o açıdan da çok işe yarıyor. Dün bana deseydiniz ki Duru detoksu öneriyor musun? Çok halsiz hissettiğim için, çok acı çektiğim için önermeyebilirdim. Ama şu an kesinlikle öneriyorum. Umarım böyle demeye devam ederim. Şu dışarıdaki ses için de çok özür diliyorum şu an. Semptom göstermiyorum diyordum ama sanırım yorgunmuşum. Çünkü uyudum. Bayağı uyudum yani. Şu an saat sekiz buçuk mu? Gelin saate bakalım. Ceketimi giydim çünkü bugün yürüyüşe gitmeyi çok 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 istiyordum. Bir de şimdi uyudum ya, hava kararmadan son zamanları böyle dışarıda geçirmek istiyorum. Çok içimde kalacak yoksa. Hem gün batımını belki dışarıda görürüm. Ay hatta bugün hafif pembe batıyor gibi. Çok güzel bakın. Dışarı çıktığımda daha net görürüz bence ama hafif pembe batıyor. yirmi kırk sekiz ben uyudum. Yeni uyandım az önce. Yeşil içeceğimi alıp kendimi dışarı atıyorum. Evet, hadi çıkalım. Ah, çok teşekkürler, biliyorum. Bayağı yürüyüp geri geldim çünkü maske almayı unutmuşum. Hazır eve gelmişken bütün çöpü atacağım. Hani mesela maske almayı unutup eve gelmek zorunda kaldım ya, hep şey düşünüyorum. O saatte çıksaydım belki ölecektim, bir şey olacaktı. Böyle düşünüyorum yani, atlattım gibi düşünüyorum. Evet, şimdi hazırız. Aşı oldum bu arada. Aşı oldunuz mu? Benim takipçilerimden kaç kişi aşı oldu merak ediyorum. Az önce bu çöpü de almayı unutuyordum ya. Şu an paranoyak oldum. Acaba dışarı çıkmam mı gerekiyor bugün? Ya da sadece detoksun yan etkisi mi?
Tam evden çıkıyordum ki içeceğimin devamını unuttuğumu, unuttuğumu fark ettim. Gerçekten unutkanlık bir yan etki bence, ya da ben yeni uyandım diye. Gün batımını aşırı kaçırdım ama sahile geldim. Buna Blue Hour deniyormuş. Ee, mesela Golden Hour vardır ya, onun gibi değerliymiş. Ya değerli zaten hani gökyüzünü böyle mavi görmek. Ve bunun da sanırım e, gökyüzünde bu rengin kaldığı süre mavi ve tonlarının on beş dakika gibiydi. O yüzden bunu görmek de yaşamak da çok güzel. Yürüyüş gerçekten çok iyi bir fikirdi. İyi ki çıkmışım diyorum. Daha sonra eve geldim. Biraz evi düzenledim. Saat yirmi üç sıfır iki. Şu an listede sarı içecek var. Bu pul biberli olan. Bu arada ilk gün vlogumu izlemediyseniz bunların detaylı içerik, içeriklerini, her şeyini o videoda gösteriyorum ve bayağı acı çekiyorum bugün, yani bugün çok daha iyiyim. Bu acı bir limonata gibi olan işlerimden en az sevdiğim bu, çünkü acı sevmeme rağmen bunu bitirdiğiniz zaman boğazınız <laughs> bayağı yanıyor. Ama kırmızı pul biber metabolizmayı çok hızlı çalıştırıyor. O yüzden hani bu içeceğin mantığını anlayabiliyorum yani o yüzden içiyorum. Tek keyif almadığım sanırım bu ama sorun değil. Günaydın. Günaydın değil aslında, biraz öğlene yaklaştı ama saat on bir yirmi bir. İlk içeceğimle güne başlıyorum. Dünden iki tane içeceğim arttı. Onların son kullanma tarihi bugün olması lazım. Bir dakika, bugün otuzu mu? Evet. Son kullanmaları bugün. O yüzden ben de onları anneme göndereceğim. Çünkü annem de Juico'ları denemek istiyordu. Hem denemiş olur iki tanesini içerek, sonra kendi de sipariş eder. Yani tatlarına, içeriklerine falan bakmış olur. Çok geç saatte içmeye başladığım için içecekler bitmedi ve bu kötü aslında. Hepsini içmeliydim. Uyumadan iki saat önce içmiş olmanız gerekiyor. Benim son iki arttı. Sonra uyudum, uyandım. Ve şimdi tekrar içiyorum. Dün ve bugün kahve içmeye ihtiyacı hissetmiyorum. Dün çok sarhoş gibiydim. Hani gerçekten sarhoş gibiydim böyle yürürken falan, yürüyüşte, dönünce evde. <laughs> Zaman böyle yavaş akıyordu. <laughs> Ee, şu an henüz öyle bir belirti yok. Normal bir şekilde güne başladım. Kahvaltı yapma ihtiyacı böyle hissediyorum ama bunu içtiğimde onun azalacağına inanıyorum. İlk gün gibi zor değil asla. Ya gerçekten ilk gün çok zordu arkadaşlar. Şu an asla öyle değil. Göbeğim uzun zamandır hiç olmadığı kadar inik, düz, şişkinlik problemlerim azaldı. Şu an saat on üç kırk yedi. Aslında bugün bavulumu hazırlamak istiyorum çünkü tatile üç gün kaldı ama üç gün mü kaldı? bir, iki, hayır iki gün kaldı çünkü diğer gün sabah beşte gidiyoruz. Sadece iki günüm var hazırlanmak için. Bugün bavulumu yapmak istiyorum ama enerjim çok fazla yok hala. Sıvı detoks yüzünden.
Bavulum şurada aslında. Hemen şuradaki aynaya hani kıyafetleri deneyip aynada bakıp içime sinenleri bavula atmayı. Yani amacım oydu ama kıyafetleri baştan sona giymek, çıkarmak, değiştirmek, o enerjiyi asla bulamıyorum. Hiçbir şekilde bulamıyorum. Keşke bulsam. Kıyafetlerim hatta hazır olsa eksikleri de gidip şimdiden alsam. Ama gerçek yiyecek yediğim zaman <laughs> sanırım onu yapabileceğim. Yok yani şu an öyle bir enerjim gerçekten. Ops. <laughs> Maalesef yok. Kıyafet yıkamam gerekiyor bir de. Çünkü tatile götürmek isteyeceğim şeyler olabilir. Onları bile yıkamaya üşeniyorum. Çünkü hani sonra asmam gerekecek. <laughs> Yani böyle enerji azlığı yaşıyorum arkadaşlar. Bugün son gün yani dayanabilirim. Tabii ki tabii ki dayanabilirim. Bu kadar <laughs> dayandım. on beş otuzdayız. Artık gerçekten yemek yemek istiyorum. E, yarın yiyeceğim şeylerin hayaliyle yaşıyorum şu an. Acıktım ve halsizim. Çok halsizim. Hayatta kalmaya çalışıyorum. Baş ağrım yok. Bir tek halsizlik ve gerçek bir yemek yeme isteği. Dünkü içeceklerimi yarım bırakmak kesinlikle iyi olmadı ya. Hani eminim ki bugünün, bugün kendimi biraz daha acıkmış hissetmemin sebebi dünkü içeceklerimi bitirememiş olmam. İçecekleri bitirebilmek için erken uyanmak önemli. Programda altı içecek koymalarının bir sebebi var. Yani benim dört tane içmem hiç hoş olmadı bence. Yeniden o pes edip McDonald's söyleme isteğimin geri geldiği yerdeyiz. Saat şu an beş. Çok pes etmeye yakınım ama şimdi üç günlük detoksun son günü pes edemem. Dayanacağım. İçeceğimi sanırım erken içeceğim. Yani iki saatte bir içilmesi öneriliyor. Ben sanırım şimdi içeceğim, evet. Pul biberli olandayız ve geriye iki tane kalmış oluyor. Sonra uyuyorum ve sabah detokstan çıkıyorum. <laughs> İple çekiyorum şu an. Rüya gibi geliyor. Ne yesem acaba? Ya şimdi kötü bir şey de yiyemem. Yani kötü demek istemiyorum hiçbir yiyeceğe ama kolay sindirilebilen şeyler yemeliyim yine. Yavaş çıkmalıyız detokstan. Markete gidelim beraber çünkü evde yiyecek bir şey yok. Biraz uyudum. O kadar halsizdim ki zaten bayılıyordum. Saat şu an yedi sıfır üç ve sondan ikinci içeceğimi içeceğim. Pes etsem mi diye çok düşündüm. McDonald's sipariş etmek istemiyorum artık. Onun yerine K F C sipariş etmek istiyorum. Hatta şunu sipariş etmeyi çok istiyorum. Ağlayacağım. Gerçekten aşırı istiyorum şu an. Sipariş onay, onaylaya basmayı. <laughs> Arkadaşlar çok kötü durumdayım. Sonunda fikrim değişecek mi bilmiyorum ama şu an hayatım boyunca bir daha yapmayı düşünmeyeceğim bir şey. Evet, midem harika hissediyor. Evet, üç gün önceye göre gluten intoleransım da geçti. Evet. Ama hani teşekkürler yeter. <laughs> İlk gün daha keyifle yatıyordum. Şu an bıktım ve zorla yatıyorum. Fikirlerimi ve araştırmalarımı sunmak istiyorum. Bir daha yapar mıyım, bir daha yapmaz mıyım konuşması için bence şu an çok ideal bir zaman. Çünkü zaten bir içecek kaldı. Ben Duru Önver olarak bir daha sıvı beslenme detoksu yapmayacağım. Bu kadar çok netim. Bunun sebebi öncelikle bilimsel araştırmalara bakıldığı zaman bütün yabancı kaynaklara bakabilirsiniz. Ben okuduğum iki tane makaleyi açıklamalar kutusuna kesinlikle bırakıyor olacağım. Hiçbir şekilde bilimsel olarak sıvı detoksların toksinleri attığının kanıtını vermiyor. Yani böyle bir onay yok hani. En büyük problem yani neredeyse hiç protein içermemesi. Evet, son içecek protein içeriyor biraz. Ama yani o da bir insanın günlük alması gerekenden çok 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 az gram protein ve gün içinde yeterli protein almamak zaten kas kaybına yol açıyor. Cold press denen içeceklerde meyve ve sebzelerdeki bütün lif, bütün lif alınıyor. Lif ne işe yarar? Sindirimimizi kolaylaştırır. Vücuttaki iyi bakterilerin, bağırsağımızdaki iyi bakterilerin aslında beslenmesini sağlar. Onlar için çok iyi bu. Ve sindirim sistemimizi sağlıklı yapan şey aslında bağırsağımızdaki sağlıklı bakteriler ve o sağlıklı bakterilerin ihtiyacı olan lif onlara gitmiyor. Bu çok büyük bir problem. Gerçekten yan etkileri çok fazla ki ben hazırlık aşamasında Perşembeden pazartesi gününe kadar inanılmaz dikkat etmiş olmama rağmen dehşet yan etki gördüm. Videolarımda gördünüz. Baş ağrısı, halsizlik, hiçbir şey yapmama isteği, az enerji. Burada da tekrar söylemiş. Kas ve kemik kaybına yol açabilir çünkü juice contains limited amount of protein. Kilo kaybı ile ilgili de şöyle söyleniyor. Kesinlikle the number on the scale may be lower, but that doesn't mean any fat has been lost. The weight loss you may see is mostly due to the lack of food in your G I tract and the loss of muscle experienced during a juice cleanse. Bu çok korkunç. Evet, kilo kaybı görebilirsiniz kesinlikle ama bu su kaybı, bunu biliyordum ama zaten. Aynı zamanda tartıda çıkan kas kaybınız da olabilir. Bunun gibi şeyler beni bir daha asla yapmamaya benim için çok fazlasıyla yeterli bunlar. Ama bir de şöyle bir gerçek var. Ben bunu neden yaptım? Gluten intoleransım olduğu için ve midem kendimi inanılmaz rahatsız hissettirdiği ve inanılmaz şişkinlikle yaşadığım için yaptım. Arınmış hissediyor muyum? Yani evet hissediyorum ama zaten gluten intoleransımı ben normal yiyecekler içerek, tüketerek karnımdaki şişlik zaten benim aslında üç günde geçiyor. Ben bunu şöyle düşünmüştüm. Yine üç günde geçecek ama bu okuduğum şeyler gerçekten beni korkuttu. Normal yiyeceklerle üç günde gluten intoleransımı düşürürken, normal yiyecekler dediğim gluten hariç herhangi bir şey yiyerek yani. Normal beslenerek zaten gluten intoleransından arınırken normal yiyeceklerle enerjim düşmüyor. Ben aynı zamanda spor yapıyorum. Gün içinde her şeyi yapıyorum. Dehşet enerjim var hani. Siz beni herhangi bir videoda bu kadar enerjisi az görmemişsinizdir hiçbir şekilde. Gluten intoleransımdan normal yiyeceklerle ve sporla kurtulduğumda, bu arada spor Herhangi bir sindirim probleminiz varsa inanılmaz etkili. Çünkü metabolizmanızı direkt çalıştırıyor. Her şeyi inanılmaz iyi sindiriyorsunuz. Çünkü metabolizmanızı hızlandırıyorsunuz sporla birlikte. Şu an hem metabolizmam düşmüş, hem yavaşlamış, hem enerjim yok. Yani bavul yapamıyorum. Hani basic bir aktivite olan çamaşır asmak, yani bunu yapamayacağımı düşündüğüm için, çünkü enerjim yok, çamaşır yıkamadım. Hani bence bunlar çok korkunç. Ama iyi ki yaptım çünkü çok merak ediyordum. Yani gerçekten çok merak ediyordum. Hayatım boyunca hep denemek istiyordum. Denedim. Hem protein açısından inanılmaz düşük olması, hem lif içermemesi. Aslında bunlar en başından bildiğim şeylerdi ama şu an it hit me. Yani ben yine enerjim olacak falan sanıyordum. Gerçekten enerjim yok. Hani gerçekten enerjim günlük aktiviteler için ve yani hayatımdan üç gün şey gibi geliyor bana. Çünkü çok şey yapabilecekken bütün gün yattım ve enerjim yoktu. Ben gluten intoleransımı güzel yiyeceklerle ve spor yaparak, aktif bir şekilde hayatımdaki diğer her şeyi de yaparak, hani normal yiyeceklerle aşmayı tercih ediyorum. Kas kaybetmediğimden, yeterli protein aldığımdan emin olmak istiyorum. Sindirim sistemimin sağlıklılığı için, sağlıklı bakterilerin iyiliği için bağırsağımdaki lif almaya özen göstermek istiyorum. Kısacası nasıl besleneceğim? Tabağımın yarısı sebzeler ve salatalar olacak. Geri kalan yarısı da protein olacak. Mesela şu an gerçekten bir Mexican chicken bowl istiyorum, yani ekstra tzatziki soslu. Of, şu an sipariş vereceğim yer aklımda yani. Ben böyle beslenmek istiyorum. Hatta galiba büyük ihtimalle sipariş edeceğim. Hani gerçekten sipariş edeceğim. Çünkü juice cleansing olayını anladım, tecrübe ettim ve şu an kendimi bir fail olarak görmüyorum. Yani son içeceği içmek yerine gerçekten dışarıdan o yemeği sipariş ettiğimde bence hayatım düzene girecek ve çamaşırları yıkayıp bavulumu hazırlayacağım. Yani aynen, açıkçası böyle düşünüyorum. Öneriyor muyum? Ben öner önermiyorum. Yani çok merak ediyorsanız deneyin. Çünkü ben çok merak ediyordum ve denedim ve e, bana önermeyen kişiler oldu. Yine de yapmak istedim yani çünkü merak ediyordum nasıl bir his. Çok ben, ben, ben böyle denemeyi seven bir insanım. Çok mutluyum denediğim için. Sadece bir daha kesinlikle yapmayacağım ve asla önermiyorum. Neden önermediğime dair iki makaleyi aşağıya bırakacağım. Siz daha fazla araştırmanızı da yapabilirsiniz tabii ki. Bowl Department'tan ızgara tavuklu, e, tzatziki soslu, Meksika fasulyeli, ıspanaklı, rokalı çok güzel böyle bir bowl söyledim. Şu an gerçekten çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Ispanak ve mantar. Hmm. <laughs> Mükemmel. Izgara tavuk. Hmm, harika. Ben gerçekten böyle bir insanım. Ben sağlıklı beslenmeyi seviyorum. Tzatziki sos ama bu şekilde. Hmm, hmm. Ah. <laughs> Alacağım, o kadar o kadar güzel ki. Lütfen biraz roka. Çok özledim.
Aşırı mutluyum. Mükemmel. Bitiremedim. Ama bu bile beni çok dehşet mutlu ediyor şu an. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz sıvı beslenme hakkında ne düşünüyorsunuz genel olarak, şu an ne düşünüyorsunuz? Sizin bu <laughs> videolardaki tecrübelerinizi de, izleme tecrübelerinizi de merak ediyorum. Video izlediğiniz için aşırı teşekkür ederim. Tatilde zaten görüşüyor olacağız sizinle yine. Tatil videoları gelecek şimdi. Çok sabırsızım her şeyi sizle paylaşmak için. Bu arada yorumlarınızı dün okuyorum. O kadar çok özlemişim ki yani sadece yorumlarınızı okumak için sonsuza kadar video atabilirim. Çünkü sizinle olan bağımı gerçekten çok seviyorum. İyi ki varsınız. Gerçekten size çok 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 aşığım ve bunu zaten biliyorsunuz. En kısa zamanda sizinle tekrar görüşmeyi iple çekiyorum ve çok heyecanlıyım. Size aşığım ve bunu biliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Size aşığım ve bunu çok iyi biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mua.